Nuh'a bile, ilk peygamber bakın ilk Resul, Nuh'a bile söylenen aynı şeydir. Siz şaşırdınız mı diyor Nuh. Nerede? Araf suresinde altmış üçüncü ayet-i kerimede. İçinizden bir adama Allah uyarı görevini verdi diye niçin şaşırdınız ki? Eleştirilen konu buydu. Ondan bir dönem sonra ve birkaç dönem sonra gelen Ad kavmine gelen Hud'a da aynı şey söyledi. Hud da onlara dedi. Niye şaşırıyorsunuz ya? İçinizden sizinle aynı özellikleri paylaşan, aynı zaaflara sahip olan bir insana Allah vahiy verdi diye ne diye şaşırıyorsunuz? İlk peygamberden son peygambere bütün toplumların ortak noktasıdır. Şaşmadıkları, eleştiri konusunda hiç sekmeyen bir iddiadır bu. Eleştiri konusunda hiç atlatılmayan bir iddiadır. Neden bizim gibi bir insana bir peygamber geliyor düşüncesi? Bu Yunus suresinin ikinci ayetinde de konu edilen bir meseledir. Onların içinden bir adama insanları uyar, iman edenler de müjdele diye bir adama vahiy geldi diye, Allah vahyetti diye, biz vahyettik diye niye insanlar bu kadar şaşırıyorlar ki? Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı işin bahane tarafı tabii ki. Yani diyelim ki istedikleri biri peygamber olsa aynı şey olmayacak mı? Aynı şey olacaktır. Mesele nedir aslında? Mesele şudur. Peygamber olacak kişi olağanüstü özelliklerle bezenmesi lazım. Bizimle aynı özellikleri taşıyan bizi davet edemez. Hastalığı teşhis edelim. Bakın, hastalığı teşhis edelim. Sadece peygamber ümmet ilişkisi olarak değil. Bugün davetçi ve davet edilen ilişkisinde de aynı problem yaşıyoruz. Davet edicinin farklı bir özelliğe sahip olma beklentisinin kaynağı da bu olmasın. Anlatıyor birisi. Ne güzel de anlatıyor. Okumuş okuduklarını bizimle paylaşıyor. Orada akademisyenler var, ilahiyat mezunlar var, ilahiyatçılar var. Hazmedemedikleri için soruyorlar, mahcup edecekler ya. Eğitimin ne kardeş? Lise mezunuyum. Ha, belli oluyor zaten. Niye? Ne olması gerekiyordu? E bizden biraz da yüksek olması lazım. İlahiyat hocasına din anlatacak adamın en azından biraz ondan daha fazla mürekkep yalamış olması lazım. Hastalık bakın bu. Hocaların kendileri gibi olmayanlardan din dinleme gibi bir zahmetleri yok maalesef. Hastalığın temeli budur bakın. Hatta mesela bir ailede yetişen, bir ortamda yetişen bir genç güzel şeyler öğrendikten sonra toplumuna gidip onlara öğrendiği gerçekleri güzel üslupla, uç noktada dolaşanlardan bahsetmiyorum, güzel bir üslupla anlatanlara da ilk itiraz hep böyle olmuştur. Ne oldu? Başımıza hoca mı kesildi? Kesinlikle. O yüzden bu coğrafyada bir insanın kendi memleketinde dine davet etme imkanı verilmiyor nedense. Niye? Çünkü sıra dışı görünmesi lazım. Uzaydan gelmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Elbette uzaydan gelecek hali yok. Ben teşbih anlamda söylüyorum. Yani benimle aynı özellikleri paylaşan bir adamdan nasıl din dinleyeyim ki?
Farklı olması lazım. Ya bu bazen böyle olur ya da bazen şöyle olabiliyor. Bir şeyler anlatacak insanın isminin başında bir şeyler olması lazım. Bu ne mene millet ya? Bu ne mene hastalık bir şey? İlla isminin başına bir şey koyacaksın. Doktor, doçent, profesör olunca lafı para ediyor. Böyle bir şey olabilir mi? E ben de diyorum ya İmam-ı Azam ya da Ebu Bekir ya da Ömer gelse bugün ne anlatabilir ki? Soracağız. Tahsilin ne? Vallahi diplomam yok. Bir de K P S S sokarsanız sıfır çeker ya. Doğru mu? E nedir peki ya? Kariyer yok. Diploma yok ya. Hiçbir ilahiyatta bunlara söz hakkı verilmez bu kafayla. Tabii ki. E böyle bir yapı olmaz bakınız. Şimdi bunu okuduğumuz zaman eh, yani peygambere böyle demişler. Öyle değil. Bu bir hastalıktır arkadaşlar. Bu bir hastalıktır. Din konusunda bir şeyler söyleme hakkını kendinde gören, bir şeyler söyleme cesaretini kendinde gören bütün insanlara hep bu yapıyla karşı çıkılır. Ya kardeşim senin ne okuduğun, hangi tahsil, hangi diploma sahip olduğun önemli, söylediğin şeylerin Kur'an olup olmadığı önemli. Bir şehirdeydim daha önce, bir başka şehirdeyken şehrin merkezi camilerinde o şehrin en büyük vaaz hocalarından birisi bir dolmuş şoförüne taktı yıllar önce. Camide, sizin buranın merkezi camileri gibi bir camide, camide ilan ederek söylüyor. Radyoda bir kardeşimiz İmam Hatip mezunu dolmuş çalıştırıyor ama okuduklarını insanlarla paylaşıyor. Tefsircilik yapmıyor, ben müfessirim demiyor. Sadece okuduğunu, birkaç tefsirden okuduğunu benim yaptığım gibi şimdi birkaç tefsirden okuduğunu gelip aktarmaya çalışıyor. Müfessirlik iddiası yok. Söylediği cümle ne biliyor musun? Git sen dolmuşunla uğraş. Senin işin mi Kur'an'ı söylemek, okumak? Bunu söyleyen kim? Bütün şehrin güvendiği, neredeyse beyat edecek hale getirdiği bir insan bunu söylüyor. Böyle bir yapı olabilir mi ya? Kur'an'ın bu ayetlerini okuduğunuz zaman işin rengini anlıyorsunuz. O yüzden peygamberlerin işin ne kadar zor olduğunu bir kez daha anlıyorsunuz. Aleyhissalatü vesselam'ın bana vahiy geldi dediği zaman toplumun yadırgadığını okuduğunuz zaman Allah canlarını alsın diyorsun. Mekkeliler niye bu kıymetini bilemediler ki? Sanki burada olsaydı hepimiz kabul mü edecektik? Allah rızası için söyleyin ya. Beydağından inseydi, şehrin merkezine inseydi, ben Allah'ın peygamberiyim, hadi gelin hayatınızı değiştirin. E hadi bugün de çağırıyoruz. Bugün de aynı peygamber çağırıyor. Mutlaka bahaneler ileri sürecekti. Ya bu şehirde başka kimse kalmadı mı? Bu kadar adamlarımız var. Entelektüel birikimi var. İnsanların itibar ettiği bu kadar insan varken bir tek sana mı kaldı bu iş? Dediler. Dün dediler, bugün demeyecekler anlamına gelir. Bugün de derlerdi. Allah Teala bir hastalığa parmak basıyor bakınız. Sıra dışı insanların insanlara yönlendirici olma hakkını Allah Teala reddeder. Bir insanın birine bir şey anlatması için o insanlardan farklı bir statüde olması gerekir diyorsanız bu ayetler karşımıza çıkar.
Kimin söylediği, ne söylediği önemlidir. Özelliklerinin ve statüsünün ne olduğu asla önemli değil ki. Bakın Kur'an-ı Kerim bunun üzerinde o kadar durur ki ilk peygamberden son peygambere kadar hep bu konuyu gündeme getirir. Ben de sizin gibi beşerim ya. Ekstra bir şey beklemeyin. Ama müşrikler ne bekliyor? Mesela diyorlar ki İsra suresinde doksan, doksan iki, doksan bir, doksan iki, doksan üçüncü ayet. dört ayette bakın bir liste. Müşriklerin peygamber tasavvuru. Diyorlar ki biz sana iman etmeyeceğiz. Kaynakları fışkırtmadıkça. Sondajcı peygamber istiyorlar. Tabii tabii. Pınar fışkırtmadıkça. Bahçelerin olmadığı, çiftliklerin olmadığı sürece. Aralarına nehirler akıtmadıkça. Gökten iddia ettiğin gibi bir takım şeyleri gözümüzün göreceği şekilde indirmedikçe, melekler yanında koruma olarak, görevli olarak olmadıkça, altından, mücevherattan yapılmış olan bir ev sahibi olmadıkça, gökyüzüne yükseldiğini görmedikçe, gökyüzünden elimizle dokunacağımız ve okuyacağımız bir kitabı indirmedikçe sana iman etmeyeceğiz. Şartlara bak. Kimi istiyorlar? Allah ya bunların bu özellikler hepsi Allah'a ait ancak ya. Allah'la peygamberi karıştırmak bu işte. Böyle bir peygamber istiyoruz. Böyle olmasa olmaz. Peki böyle bir şey olduğu zaman ne olur? Hatta mesela melek olması lazım. Yani insandan peygamber mi olur? Allah Teala En'am suresinde bunu anlatırken bir de böyle cevap veriyor. Peki melek olsaydı ne olurdu? İddia şöyle olur bu kez. Ya melek, biz insan, biz nasıl uyacağız ona? Adam acıkmıyor, yani melek acıkmıyor. Biz acıkıyoruz, zaaflarımız var. Nasıl uyacağız buna? Vakit diyoruz, zaman diyoruz, mekan diyoruz. Bizim böyle zaaflarımız var. Bunun zaafı yok. Nasıl uyacağız? Zaten devre dışı bırakmak için söylenmiyor mu? Hatta bugün de aynısı söylenmiyor mu Allah aşkına? Mesela darda kaldınız. Niye darda kalıyorsunuz? Şöyle bir cümle için. Bakın aleyhissalatü vesselam düğünle alakalı şöyle bir kuralı var diyorsunuz. Cümle arkasından Müslümandan şöyle geliyor. O peygamberdi. Ne anlama geldi bu? Cümle aynı. O peygamberdi. Ne demek bu aslında Türkçesi? Ancak o yapabilir. Bizim yapma imkanımız yok. Kardeşim peygamberin yapıp da benim yapmayacağım şey benim peygamberim için bana örnek olmaz. O peygamberdi diye söylüyorsanız ben ona uymayacağım anlamına, uyamayacağım anlamına gelir. Müşrikler aynı şey söylüyor. Bizim böyle bir şey yapma imkanımız yok. Bunları teyit ediyoruz. Müşriklerin söylediği şeyi teyit ediyoruz. Düşünün mesela Furkan suresinde öyle bir peygamber tasavvuru var. Diyorlar ki bu ne biçim peygamber ya? Furkan suresi yedi ve sekizinci ayetler. مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Yemek yiyor, çarşıda dolaşıyor. Ne olması gerekiyor ya? Uçması lazım ya. Bizim de kimi insanları uçurmaya çalışmamızın acaba tesadüf olduğunu mu düşünüyorsunuz? Peygamber dediğin yemeyecek ya. Peygamber dediğin içmeyecek, çarşıda gezmeyecek, kendi ihtiyacını görmeyecek. Böyle peygamber mi olur? Eyvallah, biz de onları tasdik etmedik mi? Müşriklerin iddiasında haklı çıkarmadık mı onları? Tam beklediğiniz gibi. Çarşıda dolaşan kanaat önderi mi gördünüz hiç?
Sıradan bir yerde oturan bir kanaat önderi mi gördünüz? Etrafında koruması olmayan, istediğiniz zaman gidip görüşeceğiniz kaç tane kanaat önderi var? Müşriklerin iddiasına bakın. Çıta bakın nasıl, çıta ne kadar yüksek. Bu peygamber sıradan olmaması lazım. Çarşıda, pazarda olur mu ya? Yanında koruması olmayan adam olur. Eh, ulaşabilirseniz helal olsun. Kim bunlar? Bunlar Müslümanın din adına değil mi? Bakın müşriklerin söylediğini bugün Müslümanlar haklı çıkarıyor maalesef. Bir peygamberi sıra dışı bir hale getirmek, uçurup kaçırmak, hipermen, süpermen peygamber modeliyle peygamber tasavvuru ortaya koymak ki bu günlerde zaten bu konu işlenecek neredeyse. Tabi olunan bir peygamberden ziyade özellikleri bizi ilgilendirmeyen bir peygamber anlatılıyor. Hatta dahasını söyleyeyim. Peygamberlerin sıfatından bahsedilir. İsmet, fetanet, tebliğ. Ne bunlar? Peygamber doğru olur, peygamber zeki olur, peygamber kendisine söylenen şeyi tebliğ eder, peygamber günahsız olur. Beni ilgilendiren bir taraf var mı bu sıfatların ya? Peygamberin bu özelliklere sahip olmasının benimle zerre kadar alakası yok. Peygamberin anlatılan kısımlarına bakınız, hayatımıza dair yansıtacağımız şeyler yok. Peygamber şöyle yapardı, peygamber böyle yapardı. Senin işin ne? Bizim işimiz de peki? Anlatabiliyor muyum? Bakın burada peygamber tasavvurlarımız baştan sona yamuk. Ya indirgemeci bir tavır Yahudiler gibi, ya yüceltmeci bir tavır Hristiyanlar gibi. Bir orta yol bulamıyoruz ya. Ya uçuruyoruz ya da yerin dibine geçiriyoruz. Peygambere söz söyleme hakkını vermiyoruz. Söz söyleme hakkını vermeyenler bir saat konuşabiliyor bir ayetle alakalı. Peygamberin söz söyleme hakkı yok. Böyle değil mi? Adam peygamberin sünnetini tartışıyor. Ayeti anlatıyor. Kendisini ayetle alakalı bir saat konuşma hakkı var. Aleyhissalatü vesselam'ın konuyla alakalı bir hadis söyleme hakkı yok. Böyle saçmalık mı olur ya? E, öbür taraftan da bu kez tam tersine, bu kez tam tersine peygamberi ilahlaştırıyor. Aman peygamber canım peygamber. Bize hiç benzemiyor bir peygamber ya. Hep uçup kaçan, hep gökyüzünde dolaşan, hep Miraç'ta hiçbir türlü yere inmeyen bir peygamber modeli de değil tabii ki. Öteden beri bu bir hastalıktır, bir problemdir. Peygamberin beşer olma özelliğini kabullenmemek en büyük hastalıklardan birisidir.